Merhabalar, sizlere Bandırma'dan sesleniyoruz. S M hastası Kıvanç Karan bebeğimizin annesi Gaye Hanım'la birlikteyiz. Ve Kıvanç Karan için artık sadece maddi destek yetmez, manevi duygularımızı da işin içine katarak bir farkındalık oluşturmak istedik. Ve ben otuz bir yıldır seve seve parmağımda taşıdığım alyansımı seve seve ve çok gönülden Kıvanç Karan için, onun tedavisi için bağışlamak istiyorum ve annesine teslim ediyorum. Buyurun. İnşallah toplanan paralar şifa olsun, yavrumuz sağlığına kavuşup yurda dönsün.
Ben Kıvanç Karan Sönmez'in annesiyim. Ayşe Hanım'a e, otuz bir yıllık e, yüzüğünü oğluma bağışladığı için çok teşekkür ediyorum. Çok şey istemiyorum. Sadece oğlumun nefes almasını, ablası gibi okula gitmesini istiyorum.
Anneler bebeklerinin bir nefesi için ömürlerini verirler. Şimdi de S M A'lı bebeğimiz Kıvanç Karan'ın nefesi için destek olacaklarını, ellerinden geleni yapacaklarını, ellerinden geleni yapıp ellerindeki alyansı bağışlayamasalar dahi, alyansın ederini bağışlayamasalar dahi, yirmi lira bile olsa belki benim bağışladığım alyansımdan çok daha değerli olacaktır. Lütfen rakam bakmaksızın gönlünüzden geçen, bütçenizden geçen ne varsa Kıvanç Karan'a yollayın. Desteklerinizi bekliyoruz.